İyi günler. Bugün sizle acı sos tarifi paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimi göstermek istiyorum. üç kilo domates, bir kilo kapya biber, bir çay bardağına yakın sirke, bir su bardağı sıvı yağ, bir demete yakın maydanoz, üç baş sarımsak ve yüz gram kıl biber. Acı olmalarını öneriyorum bunların. Öncelikle yıkadığım domateslerimi soymayla başlıyorum işime. Soyduğum domatesleri dörde bölerek robottan geçireceğim. Tabii şu uç kısımlarını alsanız daha iyi olur. Robottan geçirdiğim domateslerimi tencereye aldım. Şimdi kapya biberlerimi robottan geçirip içine atacağım tencerenin. Ondan sonra da bir saatlik pişirme süresi olacak. Yıkadığım biberleri temizleyip robottan geçireceğim.
Doğradığım biberleri tencereye aldıktan sonra altını yakacağım ocağın. Bir saat pişecek bu. Ardından diğer malzemeleri ekleyip yarım saat daha pişireceğiz. İyice karıştıralım. Domates ve biberlerimiz pişerken biz de diğer ma- kalan malzemelerimizi doğrayalım. Böyle küçük küçük doğrayacağız kıl biberlerimizi. Doğradığımız kıl biberleri bir kenara aldıktan sonra sarımsağa geçeceğiz. Evet, sarımsaklarımı soydum. Şimdi rendeden geçireceğim. İsterseniz rendeden geçirin benim gibi veya küçük küçük doğrayın. Ben küçük küçük doğramak yerine rendeden geçirmeyi tercih ettim. Doğramak çok uzun sürdüğü için. Şöyle alıyorum. Maydanozlarımı yıkadım. Şimdi kulplarını kopararak doğramaya başlayacağım. İstediğiniz küçüklükte olmazsa robottan da geçirebilirsiniz. Ben biraz küçültüp robota atmayı tercih ediyorum. Yaklaşık bir saat pişen domates ve biberimi kalan diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Kıl biberlerimi, ardından sarımsağımı, Bir bardak sıvı yağ ve bir çay bardağından biraz az elma sirkesi. İsterseniz bunun miktarını artırabilirsiniz damak zevkinize göre. Ardından bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz. Karıştırıyoruz. Ve bu böyle yirmi yirmi beş dakika daha pişecek. Ardından kapatmaya yakın maydanozlarını dökeceğim ve konserveleyeceğim. Ocağımın altını söndürmeden bir dakika önce maydanozlarımı ekledim. Ardından ocağın altını söndürüp sıcak bir şekilde kavanozlara boşalttım acı sosumu. Kapaklarımı daha önce kaynatmıştım. Sıcak bir şekilde onları büktüm ve ters çevirdim. Eğer ağzını açmazsanız bir seneye kadar durabilir bunlar ama tabii ki serin bir yerde durması daha iyi olur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.